En şerefli, en değerli. Bugün bizim görevlilerimiz, bakanlarımız, başkanlarımız Avrupa'nın eşiklerinde yatıyorlar. Yalvarıyorlar, yakarıyorlar, sürünüyorlar, bürünüyorlar. Aman ya Rabbi, tasviri mümkün değil. Küntüm hayra ümmet. En hayırlı, en değerli, en şerefli ümmet, millet kimmiş? Açıp tarihe baksınlar ama ne yazık ki o milletten bugünkü zillete, bugünkü perişanlığa, bugünkü sefalete, bugünkü atalete nasıl düştüğümüzün muhasebesini yapmak zorundayız. Aynı şekilde 46 yıllık Sultan Süleyman'ın döneminde Fransa'da yine o tarihçi Hammer'in kitabında aynen var. Kanuni ile alakalı bölümde geçiyor. Fransa'da hepimizin bildiği ve çok sık sık değilse de aralıklarla söylediğimiz, anlattığımız bir hadise var biliyorsunuz. Fransa'da kadınlarla erkeklerin ayakta birbirine sarılarak dans adını verdikleri bir eğlence çıkıyor. Dans diyorlar, dancing. Umumun önünde, kalabalıkların ortasında her erkek bir kadını kucağına alıp sarılıp sallana sallana oynaşıyorlar. Bunun adına dans diyorlar. Daha o zaman yeni çıkmış bu. Yeni çıkmış. Fransa'daki Sefiri Kebir, yani büyük elçi. Osmanlıca Sefiri Kebir, yani büyük elçi. Osmanlı büyük elçisi bu dans adında oynanan bu pis oyunu, bu şehevi, bu şeytani oyunu bir mektupla Kanuni Sultan Süleyman'a haber veriyor. Sultanım, Hakanım diyor. Burada böyle bir oyun çıktı. İsteyen istediği kadını alıyor, beline kadar soyunmuş olan kadını diyor sarıyor, ayakta herkesin göz önünde oynaşıyorlar, kaynaşıyorlar. Böyle bir alem, böyle bir oyun çıktı. Bu husustaki mütalaanızı istirham ederim. Ne diyorsunuz? Aynen Kanuni'nin yazdığı mektup var. O mektup aynı orijinal şekliyle tarihte var. Ve Fransız krala mektup yazıyor. Özet olarak söyleyeyim. Diyor ki, ey Fransız kralı, Sefiri Kebirimden aldığım malumatta, mesmuatta, yani büyük elçimin bana verdiği habere göre memleketinde dans namıyla, dans adıyla kadın erkek bütün topluluk ortasında, umumun ortasında birbirinize sarılarak şeytani ve şehvani bir oyun ortaya koymuşsunuz. Bu rezaletin yayılmak ihtimali var, çoğalmak ihtimali var. Benim hükmüm altında, benim yönetimim, idarem altındaki memlekete de yayılmak tehlikesi bulunduğundan bu mektubum eline geçer geçmez bu rezalete son vermezsen orduyla gelir seni men etmeye kadir olurum diyor.
Uzun bir Osmanlı, Name-i Hümayun, hükümdar mektubu. Tarihçi Hammer diyor ki, vallahi aynen yazıyor da, bu mektup diyor Fransız kralının eline geçtikten sonra Kanuni Sultan Süleyman ölünceye kadar Fransa'da ve Avrupa kıtasında kimse dans yapamadı, kimse boyun oynayamadı diyor. Sultan Süleyman ölünceye kadar. Bu bütün kitaplarda var. Bunları Avrupalılar kendileri yazıyorlar. İşte Avusturyalı, Viyanalı bir tarihçi bu Hammer. 16 cilt kalın koca bir takım Osmanlı. Bunlar bilinen gerçekler. İşte emri maruf, nehy-i münker bu. Sadece kendi ülkesinde değil. İslam öyle yaşanıyor, öyle canlı, öyle muazzam bir dinamizm var ki, misal Sultan Süleyman'dan vermişken bir misal daha vereyim. Mesela Süleymaniye Camisi biliyorsunuz. Halkın hazinesinden bir kuruş masraf etmeden Süleymaniye Camisi'ni tek başına yaptıran Sultan Süleyman'dır. Mimar Sinan'a biliyorsunuz yaptırmış. O camiyle alakalı tarihte okudum. Düşünün ki Süleymaniye Camisi'nde o zaman şu ümmeti Muhammed'in, ecdadımızın yaşayışına, tavrına, tarzına bakın. Süleymaniye Camisi'nde sabah namazlarını genellikle Şeyhülislam Ebu Suud Efendi kıldırıyor. Şeyhülislam 36 yıl Şeyhülislamlıkta kalmış. Ebu Suud Efendi, Müftü-i Sakaleyn diye geçer. Yani hem insanlara fetva vermiş hem de cinlere, cin taifesine verdiği fetvalar halen basılmış. Hem cinlere hem insanlara fetva veren müftü diye geçer. Müftü-i Sakaleyn. Hem insanların hem cinlerin müftüsü. Ebu Suud Efendi. Kanuni Sultan Süleyman'ın Şeyhülislam'ı 36 sene kalmış makamında. Ve sabah namazlarını bu Şeyhülislam kıldırıyor. Şeyhülislam'ın arkasında sabah namazını kılalım diye Süleymaniye Camisi'ne sabah namazına yetişmek üzere Sarıyer'de yaşayan Müslümanlar diyor, yatsı namazını kıldıktan sonra hiç uyumadan yola çıkarlar, yürüye yürüye sabah namazına Süleymaniye'ye gelirlerdi diyor. 16 bin kişi sabah namazını kılardı. 16 bin kişi. Camiler öyle canlıydı, hareket öyle bereketliydi, İslam hareket halindeydi. 16 bin Müslüman sabah namazını Süleymaniye'de beraber kılıyor, Şeyhülislam'ın arkasında.
İslam böyle yaşanacak ki, böyle şahlanacak ki, yeryüzünün en hayırlı ümmeti olabilirsiniz. Düşmanları korkutabilirsiniz, ürkütebilirsiniz. Dininizi her şeyin başına alacaksınız ki dünyanızı ona göre değerlendiresiniz. Ümmet-i Muhammed'in en büyük vasfı dini önde, dünyası arkada olacak. Ümmet-i Muhammed'in en büyük özelliği dini İslam lokomotif olacak, dünyası, eşyası, maddesi o lokomotifin gerisinde bulunan vagonlar gibi olacak. Bizi dinimiz götürecek, dinimiz çekip götürecek. Her şeyimizi onun gücüne, onun emrine, onun yoluna vereceğiz. Özelliğimiz bu, üstünlüğümüz bu. Hayra ümmet, en hayırlı ümmet vasfımız buradan kaynaklanıyor.